Şu an tüm hızıyla çalışmalarımız devam ediyor. Tek tek hane ziyareti gerçekleştiriyoruz. sekiz yıllık kayyum sürecinde kadınlar o kadar çok yalnızlaştırılmış ve o kadar çok kaderini kabullenme aşamasına gelmişler ki bu çalışmayı kadınlarla dayanışarak beraber güçlenerek geçirmek adına tek tek hane ziyareti ve tek tek kadınlarla bir araya gelerek çalışmalar yürütüyoruz şu anda. Şöyle aslında şu an belki dünyada en fazla bu sorun olan ekonomik krizdir. E, Sur özeline dönüp baktığımızda bu ekonomik kriz derin bir yoksulluğa dönüşüyor. E, ve burada da en çok mağdur olan, en çok bu şiddete maruz kalan kadın e, oluyor. Kadınlar aslında artık fiziki şiddetten ya da psikolojik şiddetten çok ekonomik şiddetin verdiği yaraların çözümünü bekliyor. Bu konuda biz de beraber dayanışarak acaba ne yapabilirlik üzerine kadınlarla birlikte bir araya gelerek çözüm üretme e, yönünde politikalar yürütüyoruz. Kadının mesela hiç unutmuyorum bir hane ziyaretinde kadın şey demişti. Ya demişti tamam siz diyorsunuz ki eşiniz sizi dövüyor mu ya da şiddet uyguluyor mu? Daha doğrusu olay o yönlü gitmişti. Tabii birebir direkt bu şekilde sorularımız yok ama hani kadının kendini açtığı nokta orası. Benim çocuğum okula aç gittikten sonra eşim beni dövmüş ya da dövmemiş. Bu ben olayın çok orasında değilim. Karnım açken dayak yiyip yememem çok önemli değil demişti. Ve Sur özelinde hemen hemen bütün hanede var olan bir sorun bu. Kadınlar artık ekonomik şiddetle baş etmeme durumundalar. Bu konuda aslında çözüm üretmek gerekiyor ve bu konuya belki de bir çözüm getirmek gerekiyor. Bu konuya dair, ekonomiye dair bir politika üretmek gerekiyor. E, şu an için yaklaşık yüz haneye erişim sağlandı. yüz haneyle birebir görüşme, kadınlarla birebir görüşmelerimiz oldu. sekiz yıllık kayyum sürecinde, yani tırnak içinde söylüyorum, kadınlar aslında hani bir dilencilik kültürü oluştuğunu, hani işte kadınlar direkt senden bir ücret talep etmiyor ama işte kadının çocuğunun başına aldığı işte aşı parası, işte ya da okul parası, yardım adı altında E, sanki o kadının kendi geliriymiş gibi e, kadın bunu o şekilde almış ve o şekilde hissediyor. Ve kadın e, şu an için gittiği bütün kurumlardan da öyle bir taleple aslında gidiyor. Tabii bunun e, beraber yapabilirlik noktasına gelene kadar önce bir farkındalık çalışması, kadınların kendi öz gücünün açığa çıkarılma çalışmaları yapılıyor. E, onun akabininde de ne yapabilirliği, üretimi ya da var etmeyi beraber tartışma atölyelerimiz gerçekleşecek. Kadın ilk toplumdan bu yana hep üreten bir yerdeydi. Şu son süreçte geldiğimiz noktada aslında kadın, kadının üretkenliği elinden alınmış ve bir sürekli bir dışarıdan bekleme gelsin mantığı oluşturulmuş. E, bu da tabii ki biliyoruz ki özel bir politika uygulanmış buraya. Bu bunu açığa çıkarıyor. E, ama ben e, inanıyorum ki biz kadınlar tekrar o üretkenliğimizi elimize alıp beraber bir yola girip beraber mücadele edip o kazanımımızı tekrar e, gün ışığına çıkaracağımıza inanıyorum. Farkındalık çalışmaları. Aslında en başta e, farkına varmak gerekiyor. Şimdi e, bir yerde yanlış olduğunu anlayabilmek için farkına varmadığın süreç içerisinde yanlış olduğunu farkına varmazsın. En başta e, farkındalık çalışmalarının yapılması hedefleniyor. Farkındalık çalışmalarından sonra yapılacak olan atölyelerde ortak karar çıkıp ortak karara göre e, yön almak gerekiyor. Yani şu şekilde Sur e, geçen sekiz yılki önceki sürece baktığında ve şu anki sürece baktığında inanılmaz bir e, madde sektörü haline gelmiş ve artık o, öyle bir noktadayız ki kadınlar e, maddeyi kabullenmiş. Yani çok rahatlıkla söyleniyor. Açık konuşmalarda, görüşmelerde çok rahat bir şekilde ifade edilir noktaya gelmiş. Çünkü bunu bir e, kabullenmiş. Artık evet, madde benim hayatımın bir parçası ya da benim evimdeki bireyin e, kullanması gereken bir e, sanki temel besinmiş gibi algılanıyor. O kadar e, çok fazla maruz kalmış ki ve hiçbir şekilde dokunulmadığında kadın bunu kabullenmek dışında bir çaresi olmadığını düşünüyor. Bölgenin birçok yerinde özel savaş politikaları üretildi, e, yürütülüyor ve şu an e, Sur'da o bölgelerden bir tanesi. Şimdi hani hep şunu diyoruz, yani en üst yönetim e, bunu yaptığında senin kabul etme dışında, yani bu genel bir politika haline geldiğinde evdeki, hanedeki bireylerin bunu kabul etmesi dışında bir alternatif kalmıyor gibi bir algı oluşmuş. Dediğim gibi sekiz yıllık o kayyum sürecinde inanılmaz bir e, makas aralığı oluşmuş. sekiz yıl öncesi ve bugüne baktığımızda biz o dönemde bu çalışmaları gerçekleştiriyorduk. E, yalnız bu çalışmalarımız e, bu kadar çok derinlikli olmuyordu. Bir farkındalık vardı, herkesin maddeye karşı tutumu ortaktı. E, çünkü maddenin girdiği evde bir huzurun, bir birlikteliğin, bir ailenin ya da e, bir dayanışma halinin olmayacağının herkes bilincinde ve farkındaydı. Ama tabii bu bir politika olarak sunulduğunda ve halkın içine girdiğinde maalesef ki kabul eder noktaya geliyor kadın. Ya da kadın şunu da düşünüyor. E, yapılan görüşmelerde bu da açığa çıkıyor. İşte yani hiç değilse içtiğinde biraz sakinliyor, bana dokunmuyor mantığı güdüyor. Ama onun temeline baktığında zaten en büyük şiddet bu. Bir bireyin çocukların yanında, eşinin yanında o maddeye, o bağlım, bağımlılığı, o e, nasıl söyleyeyim, çaresizliği görmek ve o çocuğun o şekilde büyümesi, o çocuğun kabul eder yerden bakması.